Okumuyorsun. 42, 41 okumuyorsun da 40 okuyorsun. Nanay bildiğimiz yok. Bedeninizdeki olan bu kafanızdaki pencere, bu pencere yedi tokmak, yedi tokmak bilmeyen ahmoğlu ahmak demişler, bizde öyle derler. Şimdi sende 7 tane sıfat var. Bu sıfat bu kainata açılan pencerelerdir. Kulağın hakkı duyması, gözün hakkı görmesi, dilin hakkı konuşması gibi bir sürü görevi var bunların. Boşuna verilmemiş bu azalar size. Bu bedendeki olan Fatiha, okuyabiliyorsan bunu okumaya özen göster kardeşim. Bir de gönlündeki olan ruhsal yönünün 7 ayeti var ki ruh mertebeleri malum okuyoruz. Ruh mertebelerinde kişi ancaksın bu ruh mertebelerinde Cenab-ı Hakk'ın tecellilerinin şuhuduna geçmesi lazım. Onun cemalullahını her varlıkta görmesi lazım. Bugüne kadar bileni göreni duymadık. Tabii herkes ben görüyorum der mi? Demek ki senin zahirinde de Fatiha var, batınında da Fatiha var. Bunu okumaya özen göster. Özen gösteremiyorsan ahiretten bir haber olmadığı için zaten bu alemde de sen azaptasın, alem ahirette de azaptasın. Yani bedensel yönün de azapta, ruhsal yönün olan ruh sıkıntılarından mütevellit de mutsuzluk içerisinde bu alemde yaşıyorsun. Zahirinde, batınında cehennemde. Buradan ayrıldın. Bu ikilik dünyasından ayrıldın. Gittiğin yerlerde de zaten aynısı. Sen dünyada da zaten böyleydin. Geç diye seni gönderecekler cehennemin kuyusuna. Başka yere gönderecek değiller ya. Dünyada verdiysen bunların hesabını, dünyada veriyordun kulum, geç. Cennettesin. Zaten o ruh daima cennette. Yok, dünyada vermemişse bu hesapları, kitapları, dünyada da vermemiştin zaten, geç cehenneme. Ya daima da onlar kimisi cennette, kimisi cehennemde yaşıyor. Millet zannediyor ki öldükten sonra cennete gireceğiz veya cehenneme gireceğiz. Burada da cennet var, cehennemin yaşayıp duruyorsun zaten. Öldükten sonra da elbette cenneti cehennemi zaten burada neysen orada da olsun. Sen okumadın mı? İsra Suresinin 72. ayet-i kerimesinde diyor ki dünyada ama olan ahirette de amadır. Öyle diyor. Dünyada amalıktan kurtulamamışsın kardeşim. Nasıl olur da ahirette amalıktan hiçbir şey yapmadan kurtulacaksın? Aklın buna eriyor mu senin? Onun için bugün size verilen Cenab-ı Hakk'ın akıl, fikir, idrak nimetlerini kullanarak çalışın, çapalayın, zikrinizden, fikrinizden, ibadet ve taatınızdan, doğruluğunuzdan ayrılmayın. İnanın Rabbinizin bu lütfuna mazhar olursanız artık her varlıktaki Cenab-ı Hakk'ın vadisine geçtiğiniz için dünyada yaşarken de ahirette yaşayabilirsiniz. Çünkü bazı insanlar vardır, Dünyada yaşarlar. Ahiretten haberleri yoktur. Onlar ebedi cehennemde. Dünyada olup da ahirette yaşayanlar da var bu alemde. Dünyada senin gibi, benim gibi çoluğu var, çocuğu var, işi var, gücü var. Ama gönüllerindeki olan Rabbi ile beraber oluşlarından mütevellit tahsil etmişler. Her varlıktaki Cenab-ı Hakk'ı gören bir bilen olmuş. Herkese hizmet ederken halka hizmet, hakka hizmet. Bak diyoruz. Halka hizmet, hakka hizmet ne ya? Neden halka hizmet, hakka hizmet olsun? Çünkü halktaki varlık hakkın varlığı da onun için. Sen Allah'a telefon direği gibi görmek mi istiyorsun? Len terani ya Musa. Musa bile görememiş onu. O zaman öyle değil. Her varlıkta zatını ilan etmiş. Her varlığı seviyorsan oradaki varlık Cenab-ı Hakk'ın varlığı olduğu için onu sev. Onun varlığının dışında bir varlık yok ki zaten. Demek ki ahiret fiziksel bedenimizin sonuymuş. Ve bugün ahireti görmek istiyorsanız gönlünüze ineceksiniz. Gönlünüzdeki alemlerde aklı kül olan bölümünü, aklınızın üç bölümü dedim. Aklı maaş, aklı miat, aklı kül. Aklı kül kullanarak yaşantıya devam edeceksiniz. Hem dünyanızda mutlu olacaksınız, çoluğunuzla, çocuğunuzla, işinizle, gücünüzle. Hem de Rabbinizi daima beraber olmanızdan mütevellit, Rabbinizle beraber olan bir kişinin artık gayriyetlerdeki başkalarına kötülük yapamaz. Çünkü kendisindeki varlık hakkın varlığı. Başkalarına yaptığı zaman başkalarındaki Mehmet Ağa değil ki, o da Cenab-ı Hakk'ın tecellisi. Onlara kötülük yapamaz. Onlara hitap ederken daima iyilik, güzellik, şefkat, merhamet halinde yardımcı olmak istiyorsa yardımcı olmak suretiyle ne yapar? Yaklaşım yapar. İşte hem dünyada da hem ahiretteki mutluluk budur. Yaşantınızda bunlar var ama siz yalnız zahir bedensel yönünüzü gördüğünüz için ahireti görmüyorsunuz. Halbuki ehli tasavvuf, ehli arif gönlüne indiği zaman o gönül alemindeki olan mutluluğu yaşıyor. Ahiret alemi Cenab-ı Allah'ın tenzihi, teşbihi ve tevhidinin idrakı vakıf olduktan sonra bir yaşam biçimi olduğunu anlamış olacak. Bu alemde yaşıyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de öyle demedi mi? Sizin dünyanızdan bana üç şey sevdirildi dedi. Nasıl oldu ya? Aynı sofrada oturuyoruz, aynı beraber oturuyorduk, beraber namaz kılıyorduk. Ama sizin dünyanızdan diyor. O bizim dünyamızdan değilmiş demek ki. Bedenen bizim dünyamızdan ama idrakında, gönül alemindeki olan o zenginliklerde ahiret aleminde yaşıyor. Onun için bizim bu alemde şey yaptığını kabul etmiyor. Sizin dünyanızdan diyor. Benim dünyamdan demiyor. Sizin dünyanızdan bana sevdirildi diyor. Demek ki toplumdaki insanlar bu sümme redetne esfeli safilin olan aşağıların aşağısı bu dünya ikiliğinde gaflet, dalalet, haktan uzaklık olan dünyada yaşadıkları için bu insanlar burada yaşıyorlar ve azaptan da kurtulmuyorlar. Üç şey sevdirildi diyor sizin dünyanızdan diyor. Dolayısıyla o ise ahirette yaşıyormuş. Bedenen burada ama gönülde hep ahirette. Hani ben bedenen burada olurum da aklım fikrim benim bir sevdiğim varsa veya bilmem bir arzu ettiğim bir yer varsa oraya düşünürüm. Devamlı oradadır. Kasamdaki para ise kasamdaki parayı düşünürüm ben. Bedenen sen karşında görüyorsun. Sen dinliyormuş gibi görürsün beni. Ama benim gönlüm hep kasadaki paradadır. Namaz kılarken de öyle olmuyor mu? Sen hakikaten kasandaki parayı, bağı, bahçeyi çok seviyorsan oraları düşünürsün. Bedenin namazların üzerinde kıyamıyla, rukuyla, secdeyle namaz kılıyor. Ama aklın fikrin kasadaki paradır. Bağda bahçede. Şimdi sen namaz mı kıldın yoksa kasadaki parayı mı hesap ettin? Sor kendine. Cevap sende. Aynen bunun gibi işte. Onun için ahiret fiziksel bedenin sonu, ahiri. Ahir demek son demektir zaten. Sonu. Onun için kişiler bu ikilik aleminden, bu gayriyet aleminden, bu gölge aleminden, olmadığı halde olmuş gibi görünen bu varlıklardan sıyrılmadıktan sonra, yani bedensel hizmetlerden kurtulmadıktan sonra gönül alemine hizmet edemiyorlar. Hizmet edemedikleri için de bedenin mutsuzluk veya mutluluğu olmaz. Esas gönlün mutlu ve mutsuzluğu olduğu için bu bedenden tecelli etmesiyle beden mutluluk hissediyor. Halbuki bedenin değil mutluluğu. İstersen çıkarın, şuraya et yığını halinde vücudunu koyun. Elini kaldır desen kaldıramaz. Beni görüyor musun desen göremez. Herhangi bir hasret var mıdır? Yoktur. Et yığından başka bir şey değildir. Peki hiçbir hareket, hiçbir idrak yoksa nasıl olur da bu beden öldüğü zaman azap veyahut da mükafat görecek? Mümkün mü? Değil. İşte o bakımdan ahiret hakkındaki olan şeyinizi, dünyanız sizin bedensel yönünüzdür. Ahiretiniz sizin gönül aleminizdeki olan bütün idrak ve yaşantınızdaki olan duygusal yönünüzdür.
Burada neyseniz alem ahirette de öylesiniz. Çünkü daima her şey devranda. Devran devam ediyor. Bu devranda hangi bölümde, hangi mertebede, hangi boyuttaysanız orada siz ikilikteyseniz cehenneminizi yaşıyorsunuz. Birlik deryasına inmişsiniz. Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarına uyarak bir yaşam içerisine girmişseniz orada da cennetinizi yaşıyorsunuz demektir. İnşallah bunları idrak eden kullarından oluruz. Sadakallahu aleyhi.
Efendim.